Evet, misafirim Kayseri'den Oğuz Kaan Ayçetin.
Evet.
Söyle dedi. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Merhaba Bülent abi.
Adımı da söyleyebilirsin dedi. Hemen söyledik vallahi. Dört arkadaş geldiler. Bu da ikinci.
Evet.
Bunu da çekelim. Ekranda güzel bir görüntü var. dört dolar vermiş. En güzeli bu. Altılılar en güzel makineler vallahi. Altı line'lı olanlar.
Evet. Uzun zamandır Teşekkürler.
O zaman şansınız bol olsun. Evet, uzun zamandır.
İlk defa kazanıyorum. Viva kazandırıyor abi. Hele Bülent abi varsa bak.
Evet. Vallahi aynen öyle. En son nereye gittin? Yurt dışına, Gürcistan'a mı?
Gürcistan'a gittim abi. Orada bir elli lira bıraktık geldik.
Yapsın, canı, canı sağ olsun.
Burada bari acısını çıkartalım değil mi abi zararı?
Evet evet, o, o elliyi bizim sana vermemiz lazım.
Ha. Şu otuz sekizi de alalım abi yukarıdaki.
Yani otuz sekiz, otuz sekiz bin beş yüz, limiti kırk bin. Bari çekim yaparken yakalayalım onu.
Gelir abi, bugün benim günüm ya. Bugün benim günüm.
İnanıyorsun yani. Diyorsun bugün benden kaçmaz diyorsun.
Kesinlikle Bülent abi. Hiç hiç hiç. Hem de nasıl.
Hadi bakalım, kaçmasın bence de yani.
Senin her zamanki dediğine uyuyorum biliyor musun abi?
Hangisi? Neye?
Makinayı bulacaksın, oyunu bulacaksın, beti yakalayacaksın.
Aynen öyle. Baktın oynatıyor. Devam.
Bak bak.
Bak.
Bak gördün mü? Beti yakaladı.
Makineyi buldu, oyunu buldu, beti buldu maşallah. Hepimiz Kayseri eşrafındanız değil mi?
Evet evet evet. Dört arkadaş, dört kafadar abi.
Ne güzel. Kayseri'de çok tanıdıklar var ya. Buradan Mustafa kardeşime bir de Ceylan Hanım'a da selam göndereyim.
Hadi.
Ha.
Buluyor, buluyor, buluyor. İyi buldu.
Abi ben de yakaladım ama.
Vallahi sağlı sollu ya.
Abi ben de yakaladım ama. Lütfen yani. Niye sadece ona bakıyorsun?
Aa, aynen öyle.
<laughs>
dört dolar aynı, biraz önce de dört dolar yakaladık. Burası güzel oldu ya, iki bin yüz altmış. Tam Kayseri'den başladık. Mustafa Bey, Ceylan Hanım falan derken ikiniz de kazandınız.
Mustafa abime de selamlar.
Gönderelim Mustafa Bey'e de selamlar. Sizin orada bir sıkıntı olmadı değil mi?
Abi hayatımda ilk defa bu kadar korktum. O da çocuklar için. Tam yataktan kalktım, duvar çatladı. Yani yere sıvalar döküldü. Hemen çocuğu, oğlanı aldım, kızı aldım, dışarı çıktım. Hanım arkadan geliyor. Niye bizi unutuyorsun? Benim çocuklar önemli dedim ya. Ben yenisini bulurum dedim.
Nasıl yani ya?
<laughs> Çocukları bulamam dedim. Ya tabii işin esprisi de gerçekten tabii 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 yok abi yok.
Evet ya, es-, espri olsun. Gerçek gibi söyledin.
Yani çok çok korktuk ya Bülent abi gerçekten.
Evet evet.
Hani
Uma-, umarım Allah bir daha yaşatmaz. Vallahi ben, ben, ben burayı çekeyim ya.
Veriyor, veriyor. <laughs> Veriyor.
vallahi orayı abi ya aynen öyle.
Ben, ben burayı çekeyim. Orayı niye çekiyorum?
Bereket versin, veriyor.
Kaan sende hiçbir şey yok ya.
Ha, gelir abi şimdi kafanı yorma. Bizimki fakirin ta-
Aldı abi, aldı. on on beş bin lira aldı zaten.
bizim Kayseri'de bir şey vardır abi.
O on on beş bin aldı zaten. Doğru diyorsun.
Laf vardır. Fakirin tavuğu tek tek yumurtlar diye.
Ha, o Kayseri'nin lafı mı? Kayseri ya.
Evet abi.
Tamam hadi ya.
<laughs>
Gerçi fazla vermedi de.
Bunu da aldım. Bu hepimiz alıyoruz abi ya.
Orada ne var? Ha, üçünüz de aynı oyun oynuyorsunuz.
Yok o altılı. Öbürü de altılıya başlamış.
Tamam, ama en güzel altılısı zaten bunların.
Evet, en güzeli.
Sabahtan belli altılı oynuyor.
Bak, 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 bak.
Ha abi bura ne yapıyor ya? Abi Viva'yı bugün soyup gidecek bu oğlan.
Veriyor, veriyor.
Veriyor, veriyor, veriyor.
Bu oğlan Viva'yı soyup gidecek bugün.
Bence odayı buradan alalım oda Kaan. Hiç, hiçbir yere de gitmeyin.
Ha, aynen öyle, aynen öyle abi. Hiç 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 hiç.
Gidin çantaları yerleştirin, üstünüzü değiştirin, gelin.
Aynen öyle, hiç gereği yok. Sabaha kadar buradayız.
He yani.
Devam.
Hadi.
O zaman sabaha kadar buradaysanız hiç gitmeyin. Sabah sekizde buradan odayı alın bir günlük.
Değil mi abi?
Ertesi güne kadar
Öyle yapalım.
ne gereği var şimdi?
Hadi.
Bu arada hani çekiyorsun yüzüne karşı değil.
Hadi.
Kıbrıs'a gelmedeki, e, kasinolara gelmemizdeki en büyük etken sensin. Buraya geldiğimiz için. Sen olduğun için geliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi Kaan. Valla ağzına sağlık. Ama eyvallah.
Sucuklara afiyet olsun gene en iyisinden.
Canımsın, yine sucuk mu?
He canım abi yani. Buralarda yok abi bizim oranın sucuğu.
Şimdi telefon açtın, telefonda konuşuyoruz, tamam mı?
Buralarda yok.
Ben diyorum ya ne gereği var, şöyledir böyledir. Eşim Kayseri lafını duyunca bir de ben getirme metirme diyorum. Neyse telefonları kapattık. Sonra bana diyor ki ya Kayseri'den bırak ne olacak diyor. Kayseri'nin Deniz.
<laughs>
Ya olur mu öyle şey yani?
Abi şuraya kadar geliyoruz, o kadar ilgileniyorsun bizimle. Teşekkür ederiz.
Olsun, olmaz o, olmaz o, olmaz.
Yok abi olur mu ya? Bir sucuğun lafı mı olur abi? Sen yengem ne zaman canı istedi? Ben hemen kargo yaparım. Hiç önemli değil abi.
Bizim buranın aslında şeyi de çok güzel. E, pastırma diyorlar ona.
Parayı ha.
Ben de sana ondan alayım vereyim, bir karşılaştır giderken, tamam mı? Hangisi güzel?
Ben bir de pastırma getireyim. Ya pastırma çok...
Değil değil, getirme. Ben buranın bak pa- Kıbrıs'ta pastırma diyorlar ama pastırma değil, sucuk. Bence Kıbrıs sucuğu dünyada bir numara.
Öyle mi?
Bak getireceğim sana, götür evde yersiniz. O zaman anlayacaksın beni.
Nerede? Burada nerede satılıyor?
Kıbrıs pastırması diyorlar ama pastırma değil, sucuk yani. Şeyde eee,
Güzel, güzel, güzel.
büyük kasaplarda, büyük marketlerde var o.
Viva veriyor, Viva veriyor. Viva veriyor.
Buradaki iki bin beş yüz üç bine aldanmayın. Bir on on beş bin de almış yani.
Tabii canım, tabii aldım. on beş yirmi aldık. Uzun zamandır hiç alamıyorduk ilk defa yani.
Burası da ben başladığımda kaçtı? dokuz bine çıktı. İyi oldu yani. Şimdi ufak bir patlamada ben yayını kesiyorum. Sizi tekrar makineyle baş başa bırakacağım.
Hadi bir daha müdürüm. Bir daha patlasın şu.
Hadi hangimizinki önce?
At, atsın vallahi.
Hadi bakayım. Hadi geldi. Az geldi ama. Az geldi.
Patlamadı işte.
Patlayacak abi.
Bir tane şöyle güzel bir patlama yaşayalım ya.
Hadi.
Vallahi üzüm atsaydı o sıraya var ya, ne patlayacaktı bu.
Aynen aynen. Hadi.
Burada sallandınız mı siz abi? Hissettiniz mi?
Sallandık. Tabii tabii.
Peki burada zayiat var mı?
Hissetmez miyiz? Ya üçü on yedi geçe oldu zaten. Türkiye'de dördü on yedi geçe.
Evet. Bir saat, evet.
Biz bir saat geriyiz. Neyse sallandı yani. Kalktım, haberlere falan bakıyorum şuna buna. Sonra yabancı ajanslarda yedi nokta sekizi görünce bizim kanallarda yedi nokta dört, eyvah dedim. Çünkü Çınarcık'ta yedi nokta dördü biz de yedik. Eyvah dedim ya, çok kötü. Uyku tutmadı. Hemen kalktım, üstümü giyindim. Ben buradaki Akut'un basın danışmanıyım aynı zamanda tabii.
Öyle mi?
Hemen Akut'a gittim. Bizimkiler de geldi. Saat dörde doğru işte. Hepimiz orada tam tesisatlı bekledik yani. Onlar bekledi. Ben de oradaydım. Vallahi Kaan saat on oldu.
Ya bir de
Bakanlar Kurulu'ndan karar çıktı. Bizimkiler işte Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı'yla bizim Akut Derneği beraber Türkiye'ye gitti. Yani Türkiye'ye yardıma giden ilk ülkeyiz diyebilirim yani.
bir de galiba Adıyaman'da kırk tane değil mi?
Evet otuz, evet otuz yedi tane cenazemiz var.
Evet. Ya Allah rahmet eylesin.
Yani o çok büyük bir sıkıntı oldu.
Abi biz gittik gördük oraları. Yani işler acısı, gerçekten işler acısı.
Ya işte işler acısı da ya önlenebilir, önlenebilir, önlenebilir yani.
Abi ilim, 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 bilim, bilim, bilim yani.
Bu kesin, aynen öyle.
Başka bir şey değil abi. Başka bir şey değil.
Ya dünyanın kuruluşunda bu depremler var ya, sen de deprem fayları üzerindesin. Önlemini alman lazım ya, şart yani.
Abi Maraş'ta bin beş yüz yirmi ikide olmuş. Bak bin beş yüz yirmi ikide yedi yüz sene sonra bir daha oldu.
Ya tamam, sonuçta oluyor.
Oluyor abi, oluyor ya.
Bir de ülkemiz fay hattında. Sen önlemini al ya. Sen devlet olarak para vermene gerek yok ki. Diyeceksin ki ya kentsel dönüşüme sokacaksın ya da imar affı yapmayacaksın. Diyeceksin ki güçlendirme yapacaksın. Ya güçlendir yani, güçlendirmemizi sağla. Ya biz bilmeyiz bunu. Sen bizi yönetmen lazım, bunu yap, şunu yap.
E tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Nasıl Türkiye'de şey bir ara ısı mantolama sistemi başladı.
Ha.
Bütün binalara şart koştu.
Onu da ona çevir.
Oo.
Çok güzel. Hadi zararı kurtardık.
Evet vallahi güzel. Burası güzel. Ne oldu?
Zarar mı?
Dörtte dört herkes artıda.
Yok, ben on bin lira verdim.
on bin var orada zaten.
Sonra dört yükledim, işte sekiz oldu. altı bin zarar var. Ama iyi yani şu an.
Bence de iyi yani.
Yok, ben ilk geldiğimde bir sekiz on bin lira yükledim. Beti değiştirdim, sonra değişti oyun. Orada kendim yanlış yaptım.
He.
Biraz önce konuşurken konuşuyoruz.
Aynı bette
Ben buradan basıyorum. seksen seksen basıyormuşum abi. O sıra beş tane dolar geldi. Hiç daha konuşuyoruz. Dedim ki bin iki yüz lira aldım. Bir baktım sekiz bin lira. <laughs>
Bana diyor ki
Oo, bir patlama daha. İki tane buradan patlamayı aldım. Evet, sizi makineyle baş başa bırakayım ben. O zaman şansınız bol olsun. Vallahi hiç kapatmak da istemiyorum ama makine verdikçe veriyor.
Abi teşekkür ederiz Bülent abi.
Verdikçe veriyor. Verdikçe de benim hoşuma gidiyor şimdi ama yapacak bir şey yok.
Ee,
sağ ol abi.
Şansınız bol olsun.
diyor ki
Ülkemizin inşallah bir daha böyle felaketlerle karşılaşmaz.
Amin abi. Amin.
Bu son olur. doksan dokuz depremi örnek olmadı. Yani olmadı. Umarım bu iki bin yirmi üç depremi artık ülkemiz kendini bir silkeler de uykudan da uyanır.
İnşallah.
Bir an önce deprem yönetmeliği, ünlü profesörler ne, ne gerekiyorsa yapılır.
İnşallah abi.
Bir daha bunları bu şekilde yaşamayız.
Aynen öyle.
O zaman şansınız bol olsun. Sizi
Bülent abicim
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
görmek güzeldi kardeşim.
görüşürüz. Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Tamam.